Merhabalar, günaydınlar. Mutfağımıza hoş geldiniz diyorum. Bugün, yani benim bugün böyle çekim yapmaya niyetim yoktu. Biraz tansiyonum çıkmıştı birkaç gün önceden. Onun için hiçbir hazırlık yapmadım. Ama yemek yapmadan da olmuyor. Bugün yapacağım bir şöyle, adını da söyle bilemiyorum. Bizim böyle yaptığımız, benim sıkça yaptığım pirinç, fırında pirinç, tavukla pirinç ya da etli de oluyor. Ama ben biraz da sebze katıyorum. Şu anda göstermek istediğim. Şimdi burada tavuk suyu, biraz yağ, küçük bir domates, bir biber ve olmazsa olmazı benim nane, kuru nane, küçük baş soğan, pirinç ve bagetler. Şimdi başlıyoruz. Ben zaten hemen doğrudan tepside bu sebzeleri kızartıyorum. Biraz kızartıyorum tabii. Şimdi yağ. İlk önce soğanı koyacağım. Şimdi böyle devam edeceğim. Şimdi domates, biberleri biraz kavurdum soğanla. Domatesleri ilave ettim. Daha sonra da pirincini aynı bu şekilde biraz onu da kavuracağım. Şimdi bunlar biraz böyle yumuşadılar. İki ölçek pirinç yıkadım. Biraz kurulamasını bekledim. Şimdi suyunu verip, yalnız şu şeye bakalım.
Pek fazla kavurmuyorum pirinci. Tane tane olmasını da beklemiyorum. Çünkü bu bir yemek gibi bir şey olacak. Yani normal pilav gibi değil. Normal pilavın yanında muhakkak bir yemek gerekiyor. Bu bir öğün bile atlatabilirsiniz bu tarifle. Şimdi devam edeceğim. Şimdi suyunu bunu süzdüğüm tavuk su. Ben iki, bununla iki bardak koymuştum e, pirinci. Şimdi üç, üçe yakın. Kimisi ba- bakıyorum ben e, bazı videolarda ikiye iki koyuyorlar. Ama bana az geliyor. Pirinçler biraz şey kalıyorlar. Şimdi bunu fırına. Şimdi biraz nane koydum. Bunun tadını veren nane. Tabii bizim kendi bakış açımız böyle. Herkesin kendi yöresine, yöresinin yemeklerini beğeniyor. Ha, ben çok mu <laughs> beğeniyorum? Beğendiğim yemekler çok tabii. Şöyle altı baget sabah kaynattım. Haşladım biraz. Şimdi fırına vereceğim. Şimdi ben biraz önce ekmek hamuru yoğurdum. Ama kabarmaya başladı. Yalnız yemek yemeği koydum ocağa. Biraz bunu bekleteceğiz herhalde. Şimdi ocak fırında yemek varken bu arada ben de rahatsızlığımdan biraz bahsetmek istiyorum.
Şöyle, ben bir zamanlar bir iki seneden beri tansiyon hapı içiyordum. Eşim demişti, tansiyon olmasa da her akşam, her gün bir, birer düşük dozda tansiyon hapı iç demişti. Ben de içiyordum ama tansiyonumu ölçmüyordum. Arada böyle normal çıkıyordu. Yalnız benim biraz aritmim oldu, böyle kalp atışlarında bir düzensizlik oldu. Ben de kardiyoloğa gittim. Bizim burada özel hastaneler çok yakınımızda. Oraya gittim. Bana şöyle o tansiyon hapını başka bir kalple ilgili bir ilaç verdi ama o kullandığım tansiyon hapıyla eş değer gibi, yani çok yakınmışlar. Bunu dedi, baktı gördü tansiyonun da normal, kullanma dedi. Ama ben de aynı onun gibi devam ettim ama tansiyonumu ölçmedim. Bir iki defa ölçtüm ama normal çıktı. Şimdi benim tansiyonum ne zaman çıkmış, ne olmuş ben farkında değilim. Biraz kendime böyle başım döner gibi oldu. Bir tansiyonumu ölçeyim dedim. yüz yetmiş ile yüz yirmi. Zannettim ki bir hap içeceğim, hemen iç, içince hemen inecek. Ama inmedi. Bir gün, iki gün. Ben tabii doktora, başka bir doktora gittim. Sağlık ocağına gittim. Orada ölçtürdüm tansiyonumu. Yani benim aparatımda mı bir şeyler var? Normal çıkıyor. on dört, üçüncü günü on dört, dokuz, sekiz falan. Hala on dörtler şeyde. Şu önümüzdeki hafta giderim herhalde, değiştiririm bu tansiyon hapımı. Onun için hiç böyle niyetim yoktu bugün böyle bir çekim. Şimdi yemek zaten yapılıyor ama çekim biraz telaşlı oluyor. Onun için bir de benim yani çok şeye hazır olmayacaksın. Ben bunu yapacağım, ben bunu edeceğim dememek lazım. Şimdi benim çocuklarım her sene dışarıda yeni sene geçiriyorlar. Ben de kendime göre bir şeyler yapıyorum. Ama bu sene çıkamayacaklar. Ben de onlara bir şey yapmam lazım. Böyle kafamda vardı ne yapacağım. O da iki, ikisine de ayrı ayrı. Mesela tavuk, bir tavuk değil de iki tavuk doldurmam lazım. İşte pasta gibi. Pastayı da ben o kadar eskisi gibi öyle uğraşmıyorum. Hazır böyle şeyler kek tabanlardan alıyorum. Bir krem yapıp ama lezzetli oluyor yine de. Şimdi e, bu kadar e, bekleyeceğiz. O şeyi fırının fırında yemeğin pişmesini. Şimdi ekmek biraz kabardı. Ben de onu böyle biraz daha yoğurmam lazım ama fazla yoğurmayacağım. Böyle.
Şimdi benim ekmek tencerem. Ben bunda pişiriyorum. Biraz un. Biraz yağladım. Şöyle. Şimdi bunu bu tencerede biraz yine bekleteceğim. Zaten yemeğimiz daha hazır olmadı. Ben bugün biraz az yaptım e, ekmeği. Çünkü dünden almıştık. Şimdi böyle biraz yine bekleteceğiz. Of. Şimdi ekmeğimiz bu hale aldı. Bu da kapama dediğim, kapama gibi bir şey yani kapama diyebileceğim bir tarif ama tam da ismini dediğim gibi pek bilmiyorum. Şöyle bu kadarla videoma son veriyorum. Hoşça kalın diyerek selamlarımı gönderiyorum. Daha iyi bir videolarda inşallah görüşürüz. Ayrıca akşam biraz bu korona aşısıyla ilgili ben mi anlayamadım? Orada yazılarda mı, bakanın sözlerinde mi? Bir Mart ayına kadar, yani bu ay üç milyon aşı ve Mart ayına kadar da dört buçuk doz gelecek deyince sonradan baktım internette yok böyle bir şey, televizyonda hiç böyle bir şey söylenmiyor. Ben mi yanlış gördüm, yanlış anladım? Ama biraz üzüldüm yani elli milyon bekleniyordu. Neyse, inşallah her şey iyi gider. Yine görüşürüz. Görüşmek üzere.